Evet, şimdi evimize doğru yol alıyoruz. Bu İnci Nur. Bu da kızım Aymoş.
<laughs>
Hadi. Hadi bakalım. Tutuşun el ele. Kış geldi, havalar soğudu. Kocaman montlarımız var.
Oynayalım. Oynayalım.
Eli, araba gelebilir.
Ası. Kaçtım araba geldi. Kaçma, bekleyeceksin.
Dur, belki bu tarafa döner. Hı.
Pek sanmıyorum. Konuş da arkadaşların canı sıkılmasın.
Ha, oynayın. Hı.
Oyunu anlatayım mı?
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz iki kişi oynuyoruz. İsterseniz siz istediğiniz kişilerle oynayabilirsiniz. Böyle sular, bu beyaz yerler su, bu taraf ateş. Ateşi çıkarsanız yanıyorsunuz. Biz böyle bir oyun kurduk kendi kendimize. Aymoş, güzel mi?
Beyazdan gidiyor. Kırmızıya basmak yok.
Burası ateş. Mesela orada tabii oyunun sonu oluyor ama yeniden başlıyor. Şu anda yıldızlarımızı dolduruyoruz. Oraya gelince bir tane gider. <laughs> Fıstık. Tavşan olmuş bugün Almira. Aa, yandım.
Ayakları yandı İnci Nur'un.
Bir tane yıldızım gitti. Herkesin 5 tane yıldızı var. 5 hakkı var. Ben bir...
Karşıdan karşıya geçerken dikkatli ama.
Evet. Orası sayılmıyor. Sanki ben kanal sahibiyim. Aymoş biraz konuşsana. Bayağı geldik. Oldu. Burası satılıkmış.
Sürtmeyeceğim.
Satılık arsa 130 metre. Burası 130 metre mi?
Olabilir.
Ama
Bakın yolun sonu sanki burada bitiyor.
benim için bitmez. Bitmedi. Yalnız buradan gidiyor.
Yolun sonunda elimi tutuyorsunuz.
Tamam. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ne isterseniz yapacağız.
Bekle kızım. Şimdi karşıya geçerken
Bakın. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Arabalar geçiyor.
bir dakika.
Özge.
Geçebiliriz.
Koş! Ay çamur. Ay, burada da hiç su kalmamış. Ay bu ne? Bu yolda yürümeye pek alışık değil.
Bu yollar biraz bozulmuş.
Burada bayağı inşaat yapıyorlardır.
Evet.
Evet. Ay yandım ya.
Yine yolumuz bitti.
Yine bu yolu bitti.
Daha
Nerede gireceğiz?
Evet. Evet. Kardelen ablalara geldik.
Evet. Çok da uzak değil arkadaşlar.
Evet
Ama uzak şeylerimiz de var.
biz hep yakın oturuyoruz, değil mi?
Yerlerimiz. Mesela orada benim evim var. Onlar yani benim üstümde onlar oturuyor. Çok yakın.
Kapı açıkmış.
Evet. Biraz gibi. Ne, kimle konuşuyorsun?
Merhaba.
Ha?
El salla arkadaşlara.